Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İsmail Kapan, Milli Egemenlik ve Medya konulu söyleşide ODÜ'lü öğrencilerle bir araya geldi.
Ulubey Meslek Yüksekokulu Gazetecilik ve Habercilik Bölümü tarafından düzenlenen medya çalıştayının son gününde Kapan öğrencilere anayasa ve medya ilişkisi hakkında bilgiler verdi. Ordu Üniversitesi Morfoloji Binası Konferans Salonu'nda gerçekleşen söyleşi programına Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan, Ulubey Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Zekai Tarakçı, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İsmail Kapan söyleşideki konuşmasında Türkiye'nin son kırk yıldır teröre maruz kaldığını ve buna rağmen medya hürriyeti ve düşünce hak ve hürriyetleri konusunda yaptığı düzenlemelerin son derece önemli olduğuna dikkat çekti.
Bazı örgütlerin terör örgütü olarak tanımlanıp tanımlanmaması konusunda çelişkiler olabiliyor. P K K'nın terör örgütü olduğuna dair hem Amerika Birleşik Devletleri cenahında hem Avrupa Birliği e, ülkelerinde bir tereddüt yok. Uzun uğraşlardan sonra nihayet Avrupa Birliği de bu örgütü terör örgütü olarak kaydetti. Fakat bu terör örgütlerine muamele noktasında aslında uluslararası hükümlere uygun hareket ettiğini söyleyemeyiz. Mesela Avrupa Birliği ülkelerinin tamamı diyorlar ki P K K terör örgütüdür. Fakat bu P K K'nın e, propaganda yapması için onun orada haraç toplaması noktasında ve eleman kazanma noktasında serbestçe faaliyet göstermesine bir şey demiyorlar. Burada bir iki yüzlülük söz konusu, bir çifte standart söz konusu.
Ordu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan da konuşmasında herkese teşekkür etti.
Öncelikli olarak bu sene mezun olacak sizlerin e, bu konuda yapmış olduğunuz medya çalıştayı için e, hepinize teşekkür ediyorum. E, hem e, mesleğinize atılırken mesleğinizin sorunları ve e, hukuki çerçevesi anlamında bir bilgilendirme toplantısı olmuş oldu. Hem de e, burada olduğu gibi Sayın İsmail Bey'in e, mesleğine deneyimli e, duayenlerle bir arada olma imkanına sahip oldunuz. Ayrıca sizleri e, tanıtımda gö- e, bizlere anlattığınız e, sosyal projeleriniz, e, çevrenize olan duyarlılığınız, çevrenize olan sorunlara karşı getirmiş olduğunuz çözüm önerinizden dolayı da hepinize ayrıca e, kocaman alkışlarla alkışlamak istiyorum. Çünkü çevrenize, çünkü üniversitelerin amacı sadece öğretim değildir. Aynı zamanda çevresine olan sorunlara da çözüm önerileri getirebilmek ve onları e, gerçek hayatta e, bir anlamda e, atadıkları zaman e, buradaki tecrübelerini gerçek hayata yansıtmalarıdır. Hepinize Hayatınızda, bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Ayrıca İsmail Bey'e de hem tecrübesi hem de akademik yaklaşımıyla bu sunumundan dolayı üniversitemize gerçekleştirdiği ziyaretten dolayı da teşekkür ediyorum.
Söyleşi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan'ın Kapan'a plaket takdiminin ve öğrencilerle hatıra fotoğrafı çekilmesinin ardından sona erdi.
Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İsmail Kapan, Milli Egemenlik ve Medya konulu söyleşide Ordu Üniversitesi öğrencilerle bir araya geldi. Ulubey Meslek Yüksekokulu Gazetecilik ve Habercilik Bölümü tarafından düzenlenen medya çalıştayının son gününde Kapan, öğrencilere anayasa ve medya ilişkisi hakkında bilgiler verdi.
Dolayısıyla teröre son kırk sene boyunca en fazla maruz kalan bir ülke olarak Türkiye'nin bu manada medya hürriyetiyle ilgili, düşünce hak ve hürriyetleriyle ilgili gerçekçi olarak yaptığı düzenlemelere normal şartlarda kimsenin itiraz etmemesi lazım.
Ordu Üniversitesi Morfoloji Binası konferans salonunda gerçekleşen söyleşi programına Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan, Ulubey Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Zekai Tarakçı, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Ulubey Meslek Yüksekokulu Gazetecilik ve Habercilik Bölümünün gerçekleştirdiği sosyal sorumluluk projelerinden oluşan tanıtım filmiyle başlayan söyleşi, Kapan'ın anayasada belirlenen basın kanunları ve ilkeleri hakkında yaptığı sunumuyla devam etti.
Bazı örgütlerin terör örgütü olarak tanımlanıp tanımlanmaması konusunda çelişkiler olabiliyor. P K K'nın terör örgütü olduğuna dair hem Amerika Birleşik Devletleri cenahında hem Avrupa Birliği e, ülkelerinde bir tereddüt yok. Uzun uğraşlardan sonra nihayet Avrupa Birliği de bu örgütü terör örgütü olarak kaydetti. Fakat bu terör örgütlerine muamele noktasında aslında uluslararası hükümlere uygun hareket ettiğini söyleyemeyiz. Mesela Avrupa Birliği ülkelerinin tamamı diyorlar ki P K K terör örgütüdür. Fakat bu P K K'nın e, propaganda yapması için onun orada haraç toplaması noktasında ve eleman kazanma noktasında serbestçe faaliyet göstermesine bir şey demiyorlar.
Söyleşi, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan'ın İsmail Kapan'a plaket takdiminin ve öğrencilerle hatıra fotoğrafı çekilmesinin ardından sona erdi.